Affedersiniz.
Bunu cevaplamam lazım. Almanya'dan arıyorlar da. Pardon. Tabii. Efendim. Buyurun. Evet, müsaitim. Öyle mi? Tabii, tabii geleceğim. Tabii yazayım bir saniye. Hı. Yazıyorum. Nerede tam olarak? Bornova. Hı hı. Oldu.
Olur. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için, başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi, hele bir gel. Hele bir gel.
Nereye gidiyoruz?
Nasıl gideceğimizi biliyor musun?
Hayır ama bulurum.
Tamam, hadi oyalanmayalım o zaman.
Niye gittiğimizi söylemeyecek misin?
Hayır, yani ben de bilmiyorum o yüzden. Gidince öğreneceğiz. Burası olduğuna emin misin?
Hı. Burası işte. Gel bakalım. Kimse yok.
Ne bileyim ya, ne işi var ki burada?
Bunu öğrenmenin bir tek yolu var biliyorsun.
Sen merak etme, ben bir eve döneyim soracağım ona.
Biraz fazla gitmiyor musun üstüne?
Sen karışma bu işe.
Karışmıyorum zaten hayatım, fikrimi söylüyorum sadece.
Söyleme. Sanki çok umrunda da.
Umurumda olmasa niye geleyim buraya?
Neredeydin Deniz? Sana ihtiyacım olduğu zaman neredeydin?
Haklısın, ben sadece kendimi düşünüyorum. Özür dilerim.
Hadi gidelim mi artık?
Ne güzelmiş bunlar.
Kelebekler. Şunun da rengi güzel anne.
Pek güzelmiş. Hah, geldi. Sen sakın karışma kızım. Nerede kaldın kızım sen bu saate kadar?
Bornova'daydım. Yapıda. Sana tanıdık geldi mi?
Sen benim çantamı mı karıştırıyorsun artık?
Olacak o kadar. Kimin kızıyım ben?
Bir şey anlamadım ben. Ne diyorsunuz?
Ben de daha bir şey anlamadım anneanne. Annem anlatırsa anlayacağız. Ne işin vardı senin orada?
Sana bir şey söylemek zorunda değilim.
Doğru. Sen bana hiçbir şey söylemek zorunda değilsin değil mi? Buraya beni çok özlediğin için geldin ya. Ben de bunu yuttum ya. Bunu yuttuğum gibi bunu da yutacağımı sanıyorsun ya. Neredeydin sen bana onu söyle.
Mine, sonra konuşalım.
Şimdi konuşacağız. Bana orada ne yaptığını söyleyeceksin. Hiçbir yere gitmiyorsun. Bir adım daha atmıyorsun. Sen ne işler karıştırıyorsun?
Mine, çekil önümden.
Çekinmiyorum. Söyle.
Çekil önümden.
Çekilmiyorum. Cevap ver.
Aa Mine, yeter ama. Ne biçim konuşuyorsun sen? Karşındaki annen. Konuşmazsa konuşmaz. Sana hesap mı verecek?
Verecek. Vermezse de bu evden gidecek.
Bir dakika. Kimin evinden kimi kovuyorsun sen? Bu ev onun da evi.
Doğru, haklısın. Unutmuşum ya. Bu ev senin evin. Bu da senin kızın değil mi? Doğru. Fazlalık olan benim zaten.
Söylediklerimi çarpıtma. Onu demek istemedim Mine. Mine!
Ne oluyor ya? Ne yaptınız kıza?